İyi niyetli bir şekilde 4 emsalle bir dönüşüm sağlanabilir mi burada diye bir karar verilmiş.
Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan, şehrin sorunlarının farkında olduğunu ve çözüm üretmek için çalıştıklarını ifade etti.
İlçelere gittiğimizde de anket de yaptırıyorum. Ben geldikten sonra da bir iki kere yaptırdım. İlçelerin öncelikli sorunları olarak sorduğumuzda ilk adımda birinci ya da ikinci öncelikli sorun kentsel dönüşüm konusu çıkmakta.
Meclis toplantısının sonunda meclis üyelerinin Samsun sorunlarıyla ve talepleriyle alakalı kendisine yöneltilen sorularına cevap veren Başkan Doğan, kentsel dönüşüm, doğalgaz bekleyen mahalleler, yerinde dönüşüm için verilen emsal, mezarlıklardaki çökme konusu, ekonomik yatırımlar ile SAMAİR'in tüm ilçelere girme konularına açıklık getirdi.
Doğalgazla alakalı da işte o da bağlantısındaki başka bir sorunumuz. Doğalgazı bugün oraya bağlatmış olsak bile hastane başındaki kentsel dönüşüm ihtiyacını yine ortadan kaldırmış olmayacağız. Esasında bu riskli alanlar tarifi ve kentsel dönüşümle alakalı Türkiye uygulamaları başlamadan önce Samsun'da bu uygulamayı nasıl hayata geçirebiliriz diye o tarihlerde de iyi niyetli bir şekilde 4 emsalle bir dönüşüm sağlanabilir mi burada diye bir karar verilmiş. Bugün emsali ne kadar arttırsanız da bunun dönüşüme bir faydası olmadığını hep beraber görüyoruz. Biz burada emsalle alakalı bir uygulama yaptığımızda orayı uygulanabilir bir emsale dönüştürdüğümüzde buna mutlaka karşı çıkmalar da olacaktır. Yani bu konuda hep beraber aynı şekilde durabilir ve oradaki insanlarımıza bu işin bu şekilde ancak olabileceğini anlatabilirsek bu işin yürüyeceği kanaatindeyim. Bugün doğalgazı vermek için dedim ben oradakilere hep beraber gelin planı ortadan kaldıralım. Kimse de dava açmasın. Planı ortadan kaldırdıktan sonra doğalgaz işlerinizi çözelim. Bu da mümkün değil. Çünkü bir kısmı oradan taşınmış, orada oturmuyor. Yarın bugün diyor 4 emsalden bina yapılırsa çoluk çocuğa miras bırakırım diyor. O da imza atmıyor. Bu da mümkün değil. Çözmekten başka çaremiz yok. Şimdi önümüzde iki iş var. Birincisi riskli alanlar, ikincisi hastane başı gibi emsalle dönüşümü beklenen alanlar. Riskli alanlardan başlamak zorundayız çünkü ortada bir risk alanı tarifi yapılmış. Bunun için de TOKİ ile konuştuk, son aşamaya geldik. Orada bize bir arsa devri yapacaklar. Biz orayı bir rezerv alan olarak kullanacağız. Kendi alanlarımızdan birini de rezerv alan olarak kullanmak üzere arkadaşlarımız çalışıyor. Batı çevre yolu ile alakalı mevzu demin. Mahkeme kararlarına uyduk. Mahkeme kararlarına uymamış olsaydık ve inadına oradaki işi devam ettirseydik hangi müteahhit gelirdi ilk adımda kentsel dönüşüme katkı sağlardı? Herkes oradaki bir emsal 4 kat imarın bir şekilde arsasında inşaat yapmanın derdinde olurdu. Ama bugün diyoruz ki inşaat yapacaksanız burası. Biz de hazırız. Hep beraber çalışalım. Kent estetiğine uygun, insanımıza yakışır, Güvenli konutları insanımıza sunalım. Bir yerinden başlayacağız. Bitiririz, bitiremeyiz ama başlamakla yükümlüyüz. Hızlı bir şekilde çalışacağız. Bu 4 emsalle alakalı. 6 emsalle çözülüyorsa 6 emsale çıkaralım. 8'e çözülüyorsa 8'e. Ama mümkün değil. 4 emsalle de çözülmesi mümkün değil. 12 katlı yeni kentsel dönüşüm alanları oluşturmuş oluruz. Bunun Samsun'a hiçbir faydası yok. Samsun'a denizden baktığınızda Samsun'un en güzel yeri ilk adım. En güzel yeri kentsel dönüşüm bekleyen alanlar. İnsanların oradaki kendi mahallelerinde yaşam hakkını savunuyorum sonuna kadar. Ama o bölgede biraz rezerv alan oluşturarak o bölgeden zaten çıkmış sadece arsası kalmış olanlara buralara gelin diyeceğiz. Bir yerinden başlayacağız ve hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Biraz daha dersimize çalışalım. Yapacağımız işleri net belirleyelim. Hep beraber aynı sözü kullanalım. Aynı ağızla hareket edelim ve kim olduğuna bakmaksızın aynı uygulamaları yapalım. İnşallah insanlar da zaten yeknesaklığı görünce, uygulama birliğini görünce kafasında soru işareti kalmaz.